Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarda oynanan çok güzel bir büyüklerin oynadığı CSGO oynuyorum arkadaşlar. Evet. Git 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 git. Hayır hayır hayır. Şunu silah al. Arkadaşlar bu CSGO'yu bütün büyükler oynuyorlar. Ben de CSGO'yu tam bilmediğim için şimdilik videosunu atayım dedim. Bildiğiniz gibi bayağı yani bir tane daha video atmıştım. Critical Ops. Bir de dedim hani bilgisayarda oynadığım şeyi niye atmayayım CSGO'yu. Arkadaşlar bu CSGO bana göre çok güzel. Şu an B'ye bombayı kurdular, koş. Yani Critical Ops'a benzer bir oyun. Gelin bakalım. Neredesiniz? Hoppa, buradaki de kimse yok. Hadi lan. Durdurun abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bombayı çözdük. Bu el bizim. Arkadaşlar bu CSGO'yu indirebilirsiniz. Bu CSGO'yu indirmek için adımlarını size göstereceğim arkadaşlar. Bunu ister misiniz arkadaşlar? CSGO nasıl indirilir? Ya da başka oyunlar nasıl indirilir? Çok kolay bir şekilde indiriyorsunuz. Oo. Hadi bakayım adam ol. Ah. Ya ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bu CSGO tam olarak hem teröristler hem de şeyler var. Askerler var. Anti terörist diyorlar da buna. Askerler var arkadaşlar. İşte biz de bu askerlerle teröristleri öldürüyoruz ya da terörist olup askerleri öldürüyoruz. Arkadaşlar oyunda bunda da silahlara böyle kostüm falan çıkıyor. Arkadaşlar bu oyunun siz söyleyin bu oyunun nasıl indirildiğini, nasıl yüklendiğini ve oyunu tanıtayım mı? Bunu söyleyin arkadaşlar. 10 like'ı geçerse yapabilirsem arkadaşlar aynı günde iki videoyu da atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 10 like çok fazla değil.
Hani 20 falan desem ben de kendi kendime yok derim de. Hani arkadaşlar 10 like geçsin. Bakın tam olarak aynı gün atabilirsem aynı gün atacağım arkadaşlar. Şeyi nasıl indirildiği ve oyun ne? İlk bir oyunun ne olduğunu atacağım. Yani oyunun ne olduğunu bilmeden indirmek saçma sapan bir şey olur. Ya beyler adamlar kurdular kurdular koşun. İnşallah aynı günde atabilirim arkadaşlar ya. Sözümü tutmayı çok istiyorum. Tutarım da bomba patladı. Biraz CSGO'dan bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu CSGO arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, bütün büyüklerin oynadığı, bütün herkes resmen bu oyunu oynuyordu. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Haritalar var, oyun modları var. Arkadaşlar bu oyun modlarında arkadaşlarınızla isterseniz girebiliyorsunuz. Ya da arkadaşsız oynayabiliyorsunuz. Güzel oyun hani arkadaşlar, öyle saçma sapan bir oyun değil. Arkadaşlar elimdeki sniper'la dibimdeki adamlara dalıyorum ya. Bir de taramalı ondakiler. Hadi bakayım. Leyla. Evet, arkadaşlar arkadan da şarkı dinliyorum. Sırasıyla şarkı dinliyorum Spotify'den. Bilgisayarın sesi olsa zaten bunu da tabletten çekiyorum şöyle. Bilgisayardan atmak inanılmaz uzun sürüyor. Şunu çözün beyler. Arkadaşlar bir düşünüyorum da. Tamam ya. 10 like'ı geçsin, bu oyunun indirişini ve nasıl bir oyun olduğunu size atacağım arkadaşlar. Söz. Aynı gün mü onu tam hesaplayamam arkadaşlar. Ama atarım yani. O gün atarım. Ya yarın atarım ya da o gün atarım. Evet, evet, evet. Adamda makinalı var Rıza Baba. Oy! Ödüm koptu. Of. Ödümü kopardın ya. Evet arkadaşlar. İnşallah gelir ya. 10 like gelir. Ben de size hani güzel şeyi göstermek istiyorum.
Ya dur bir ya. Ya oğlum. Şu botu ben yönelteyim. Arkadaşlar bombamız kuruldu. Nereye kuruldu ya? Ya arkadaşlar bu adamlar da hiç A'ya kurmuyorlar. Hep B'ye kuruyorlar. Şu 10 like'ı geçsin de size güzel, yani yaratıcı. Bunun nasıl indirildiğini göstermek isterim. Arkadaşlar ben diyordum ki çok kötü bir oyun ya falan dedim. Arkadaşlar oynayınca yani nasıl bir oyun olduğunu anlıyorsunuz da. Daya bomba nerede? A'ya kurmuşlar. <laughs> Tamam aldık. Bizim botlar bombayı çözdü ya. Bakalım ben neymişim. Üçlü katilmişim arkadaşlar. En çok üçlü leş. Ben şu an anti teröristim, yani askerim. Arkadaşlar bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu size göstermek istiyorum gerçekten. Nasıl indirildiğini. Belki 10 like gelmese de arkadaşlar atabilirim. Ama siz beni kırmaz da 10 like atarsınız. Yani arkadaşlar 10 like çok değil ki. Öbür mesela benim abonelerimden az olanlar daha fazla like istiyor. 10 abonesi falan olan 70 like istiyor arkadaşlar. Ben 10 like istiyorum. Arkadaşlar sizin içinizden gelirse videoyu beğenirseniz atarsınız. Ben zorlamam. Zorlamayacağım da. Zorlamam da. Burası da... Dayı hayırdır siz ya? Benden ne istediniz? Kankam şunu da bir sen alsan hepsini. Kaç kilo aldım ya? 1, 2, 3, 4. 4 adamı aynı anda aldım. Şu da 5 olacak da Allah izin verirse. Oğlum gelsene lan. Oğlum, oğlum nereye kaçtın lan? Oğlum bir şey olmayacak dedim ben sana ya. Alt üstü yani bir mermi geçecek göğsünden. Ya inşallah 10 like gelir. Ben de size indirişini ve nasıl bir oyun olduğunu gösteririm. Arkadaşlar ben bir Car Parking'de iOS'a nasıl hileli indirilir onu göstermiştim. Arkadaşlar bazıları şöyle düşünüyor olabilir o videoda. Başka birinden baktım, başka birinden baktım. Yok arkadaşlar ben gerçekten başka birinden bakmadım. Hani bir düşündüm. E-posta da açılıyor. Ben de e-postamı açtım.
Ondan sonra dedim şimdi ben tabletten normal Car Parking indirsem, bu e-postayı girsem bu hesaba girer dedim. Ondan sonra girdim. Oldu. Ben de hemen size göstermek istedim. Sizin de inşallah işinize yaramıştır. Arkadaşlar bazıları hep uygulama kullandırılıyor. Uygulama bir süre sonra artık uygulamayı açmıyor arkadaşlar. Ben de bunun farkındayım. Ben de bir kere denemiştim. Arkadaşlar ben de bir kere denemiştim. Ondan sonra hiç açmamıştı. Ben de çok denemiştim de açmamıştı. VPN falan denemiştim de açmadı. Yani arkadaşlar ben yani bu kanalda dediğim gibi size oyunlar tanıttım. Oyunlar oynuyorum. Ya da bazı bilgiler veriyorum. Bundan önce Critical Ops videosu attım. Arkadaşlar oyunu da beğenirseniz oyunu yüklemesi çok kolay arkadaşlar. Direkt oyun indirme yerine gelip OPS yazarsanız oyun direkt çıkar. En üstte. En üstte direkt o oyun çıkar. Başka bir oyun yani çıkar ama ilk o çıkar. Arkadaşlar oyunun adı CSGO. Çok güzel bir oyun. Ben de arkadan arkadaşlar Spotify'den video izliyorum. Şarkı dinliyorum. Kendi kendine şarkılar açıyor arkadaşlar. Yani şarkının ne olduğunu, kim söylediğini hiçbirinde şeyini bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar bugün 22 Nisan. Bu videoyu bugün yayınlarsam 22 Nisan'da yayınlamış olurum. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz şimdiden Çocuklar Bayramınızı kutlayayım. Arkadaşlar Çocuklar Bayramınız kutlu olsun, 23 Nisan. Ben belki yarın atarım ya da bugün atarım. Ya bilemem, 22 Nisan'da önceden kutlamış olurum. Ya dayı bir yürü git ya, bir yürü git. Oğlum bu tabanca niye bu kadar kötü acaba? Allah'ım ya. Sen gel bakalım. Sen ne yapıyorsun acaba? Şunu yakalım. Molotofumuzu yaktık. Ve şimdi yakacağız. Nereye atalım ama hepsi ölmüş.
Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunun indirmesini ve tanıtımını sadece göstereyim isterseniz. Ya siz isterseniz arkadaşlar hani içinizden geliyorsa like atarsınız ama videoyu beğenmediyseniz ya da beğendiyseniz atarsınız ama atmak istemiyorsanız ben ona bir şey diyemem arkadaşlar. Yani atmamışsınız, atmak istemiyorsunuz. Ben ona bir şey diyemem. O bana bağlı, size bağlı. Benim ne kadar iyi video attığıma bağlı. Sizin beğenmenize bağlı. Ben o videoyu beğenip sizin beğenmemenize karışmam. Ne alayım arkadaşlar? Şunu alayım. CSGO'yu duymuşsunuzdur. Ya bazılarınız duymuştur. Hatta beni izleyen birisi var. O da çok büyük biri. Bir teyzemin çocuğu da. O da beni izliyor. O oyunu biliyordur arkadaşlar. Çünkü o niye bayağı büyük bir çocuk. Hadi bakayım adam olacaksın. Adam olmazsan döverim bak ha. Uhuhu, bam. Gel gel. Gel gel gel. Bir şey olmayacak. Öleceksin o kadar. Oğlum ölmek bayramdır bayram. Ne oldu? Hadi ne oldu? Hadi o zaman biz bunu buraya koyalım. Hadi buraya koyacağım. Dur buraya. Hadi. 7.35 7.35 7.35 arkadaşlar ben bu oyunun şifresini çözdüm. Hadi nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Bak son adamsın, öleceksin. Bak öldün. Gördün mü? Ben yalan söylemem. Arkadaşlara selam de. Şş, arkadaşlara selam de. Arkadaşlara selam de kanka. Şş, şş, arkadaşlar oğlum. Sen deli misin ya? Oraya şey mi atılırmış? Bak bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Molotofu alacaksınız. Bunu böyle yakacağınız. Ondan sonra Allah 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 diye koşacaksınız. Böyle bir yere atacaksınız. Tabii hiç kimse ölmeyecek. Şuraya bir sis atalım. Hayırdır oğlum? Oğlum. Yok, ölmüyor ya. Gel gel. Döveceğim bak. Bak, fena döverim. Ben döversem. Selam. Selam. Bir. Yalla öldüreceğim seni hadi. Hoppa bak bomba attım. Bu bombadan çok güçsüz ya. Selam. Öldü öldü öldü. Bakın ne diyor? Orhan Açıkgöz tarafından öldürüldü diyor. Çaktırmayın, ben Bora'yım. Ama postam. İsmimi Orhan koydum. Orhan benim bundan sonra ikinci ismim, tamam mı arkadaşlar? Ama kanalımın ismini bir daha bundan sonra hiç değiştirmeyeceğim. Değiştirirsem boş verin, belki değiştirebilirim arkadaşlar. Hadi şarkı dinleyelim sizde. Bakın bir şarkı burada. Bu şarkı neymiş ya? Arkadaşlar bu şarkıyı da ekleyeceğim. Ne? Radyoda Neşet. Dur. Durun arkadaşlar. Ha şu. Bunu ekle. Tamam. Eklendi değil mi? Evet eklendi. Şurayı çal da arkadaşım. Şuradan başla aşağı doğru dal ya. Arkadaşlar bakın onlar iki kişi, ben burada tek kişiyim. Eşitliği sağlayamadım. Onlar haksızlık yaptılar pislikler ya. Döveceğim.
Arkadaşlar sahura kadar oturmak bana göre inanılmaz güzel bir şey. Sizce nasıl bir şey? Bence çok güzel. Oğlum CSGO oynuyorum arkadaşlar. Sahura kadar bazen CSGO oynuyorum. Ama oyun gerçekten çok güzel. Video da 19 dakika olmuş ha. Birazdan bitiririm videoyu. Arkadaşlar sıkılmayın işte. Şöyle uzun video atayım ben de. Siz de sıkılmayın. Hani bazıları videoyu beğeniyor. Çok izlemek istiyor. Ama çok kısa bir video geliyor önüne. Mesela patates yerken izin alan çocuk. Çok kısa bir video. Ne oldu? He, öldün mü? He? Hoppa. Çık çık hava. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Umrunda. Bu senin sıfatına nasıl oynuyorsun ya? Nerede oğlum şu son kalan bizim asker? Dedi. Uhu, challenge yaptım. Ya öf, ha, öldürdünüz. Öldürürüm oğlum seni. Arkadaşlar bu oyunda bir sorunla karşılaştıysanız elimden geldiğince yorumları açmaya çalışacağım. Bazen video kendi kendine yorumları açıyor. Bazen hiç açmıyor. Yani açık olursa arkadaşlar siz söyleyin bir sorunla karşılaşırsanız. Ya da indirmede bir sorunla karşılaşırsınız. Arkadaşlar bazı bilgisayarlarda inanılmaz uzun bir sürede iniyor bu. Mesela ben bir gün başlatmıştım arkadaşlar. Tam uyuyacağız arkadaşlar. Uyurken durdurdum. Bilgisayarı kapattım. Yani benimki 2 günde indi arkadaşlar. Bilgisayarı kapattım. Sabah kalktığımda başlattım. Benimki şey sürmüştü. 2 gün sürmüştü. Mesela abiminki de 1 saat sürmüştü arkadaşlar. Bazen de 10 dakika falan sürüyor. Yani o bilgisayara bağlı ama benimki neden bu kadar uzun sürdü hiç anlamadım. İnşallah siz de kısa sürer ve hemen eğlenirsiniz. Bir bakar mısın?
Arkadaşlar şarkıyı da dışından söyleyemiyorum ki ya. Belki video... Lan önümde adam varmış. <laughs> Arkadaşlar benim her türlü göz doktoruna gitmem lazım. Önümdeki adamı görmedim. <laughs> Oğlum hayırdır lan. Oğlum hayırdır sen. He? Lan. Oğlum ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Kendi silahım nerede benim? Bu muydu benim kendi silahım? Bakın. Bence indirin derim. Hani şeyler için çok güzel arkadaşlar. Şu kişiler için çok güzel. Yani bilgisayarı almışsınız. Almışsınız. İyi ki de almışsınız. Bir bakıyorsunuz indirecek oyun yok. Hani benim bilgisayarımda olan oyunlar Valorant, işte şimdiki CSGO, bir de Brawl Stars. Şimdi o Brawl Stars da bir Brawl Stars. Valorant'a zaten artık girmiyorum. Ama silmeyeceğim de. Hesabım kayıtlı kalacak ama sildiğimde de ben yine de silmiyorum. Bazen sıkılırsam oynarım. Ama mesela bu CSGO olmazsa bilgisayarınızda Brawl Stars, Valorant. Şimdi Valorant'ı oynadınız, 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 doydunuz artık, tamam dersiniz hani. Çok oynayamıyorsunuz. Ondan sonra bir düşünüyorsunuz, Brawl Stars'a gireyim diyor. Brawl Stars'a giriyorsunuz. Oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Ondan sonra ondan da sıkılıyorsunuz. Ondan sonra Valorant oynamıyorsunuz. Bilgisayarda sıkılıyorsunuz. Ben bu CSGO'yu hiç bırakmayı düşünmüyorum. Kendim CSGO'da iyi yapacağım. Oyun olarak. Unuttum sen de. Yoklar mısın? Arkadaşlar bir an video dolacak diye korkuyorum. En iyisi ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Yani artık video bitsin. Arkadaşlar dediğim gibi 10 like gelirse bu oyunun indirmesini ve nasıl bir oyun olduğunu size göstereceğim. 10 like gelecek. Arkadaşlar yani ben eminim geleceğini. Arkadaşlar bu arada şarkı yapacağız. Hala artamadık. Dedim. Artarız dedim. Hala düşünüyorum arkadaşlar artacağımızı. Allah. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atıp bu oyunun indirmesini ve tanıtımını istiyorsanız like atın. Zaten arkadaşlar bir videom var. 138 kişi mi ne izlemiş? Videoda mis gibi like da var mesela arkadaşlar. Ama bazı videolarımda 30 kişi izliyor, 5 like geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bu oyunu indirmek istiyorsanız like atın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.